Evet, şu an <clears throat> boş bir şeyle gelmedim. <laughs> Her videom gibi boş boş şeylerle gelmedim. Bir bilgi daha vermek istiyorum. Videolarımın içinde sadece iki tane bilgi vardı sanırım. Belki iki olabilir. Özür dilerim uzattığım için. Ben şunu öğrendim. İnsanlar görünüşünden, dışarıdan mutlu gibi gözükebilir, hiç problemi yok gibi gözükebilir ama aslında gerçek içini hiçbir zaman bilemezsiniz. Yani ben az önce bir videoda mesela ay şunlar ne kadar mutlu, ne derdi yoktur dedim. Sonra içimden düşündüm ki ben de dışarıdan öyle gözüküyorumdur belki dedim. Ama benim de problemlerim var dedim yani. Herkesin bir şekilde bir şeyi vardır. Belki birinin kalemi kırılmıştır. Her şey herkes için belki ne olursa olsun önemli olabilecek şeyler vardır. Ben işte bunu anladım. Yani ne olursa olsun dışarıdan göründüğü gibi hiçbir insan olmaz. Dışarıdan çok mutlu, problemsiz gözükebilir ama her insanın bir problemi vardır. %98'i falan. Yani hiçbir zengin mesela gerçek aşkı bulamaz. Onların da problemleri var. Çünkü gerçek aşk ne kimse bilmez. Zaten zenginler hiç bilmez. Zenginlerin sevgilileri falan genelde evlendikleri sadece parası için oluyor. Bazıları. Bu da %70-80 falan. Yani demek istediğim dışarıdan birini dışarıdan görünüşüne mutlu mu? Yani videolarına mesela mutlu mu? Üzgün mü? Bakarak hiçbir zaman yaşadıklarını ve içini anlayamazsınız. Bunu anlamak için gerçekten duygulu biri olmanız gerekir. Ben sizi tabii ki de ben size duygusuz demek istemiyorum. Kötü bir şey demek istemiyorum. Buna hakkım zaten yok ama sadece yani bilgi veriyorum.